Selam. Bugün masamda değilim. Çünkü bugün kaykay boyayacağız ve masama sığmıyorum. Bugün sizinle birlikte bu koltukta, benim dinlenme koltuğumda takılacağız. Niye böyle cağızlı ceyizli konuştuğumun hakkında hiçbir fikrim yok.
Yapacağız.
Baştan alacağız.
Haydi bakalım.
Bugün kaykay boyayacağız. Takipçilerimden birinin kaykayını rica ettim. Sağ olsun çok ilgilendi ve gönderdi. Teşekkür ediyorum buradan. Masama sığmadığım için bugün koltukta olacağım. Koltukta bunu çalışacağız. Aşamaları anlatırım. Benim de hiçbir fikrim yok. Ayakkabı gibi boyamak gibi değil. Ayakkabıya benzemiyor. Bilmiyorum nasıl boyayacağız. Ama tek bildiğim konseptim old school olacak. Old school dövmeler gibi biraz böyle farklı farklı şeylerden yerleşim yapacağım. Başlayalım bakalım. Yaptığım Pinterest araştırmalarına göre birkaç beğendiğim görsel, ana görseli toparladım. Ee, onları kafama göre doğaçlama kombinleyeceğim. Ama ortaya güzel bir kadın portresi istiyorum bu old school retro dövmelerden. Sonra geri kalanına çiçekler, e, belki bir kaplan, bir şeylerle süsleyeceğiz bakalım. Bir şeyler bir şeyler. Oraları artık izleyerek göreceksiniz. Çünkü benim de şu an hiçbir fikrim yok. Doğaçlama gideceğiz. Şimdi kara kalem bir taslak çıkardım ama taslağı çıkarıp size göster, nasıl gösterip tanıtacağımı düşünürken kafam yeni çalıştı. Vidaların geleceği noktalara bazı detaylar çalışmışım. Mesela burada kuru kafanın tam suratı ve die yazısı vida kısmına geliyor. Bunları birazcık daha kaydıracağım boyarken. En azından ne, ne, neye, ne,
Her her spor arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
nereyi nereye yapacağıma dair bir fikrim oldu. Ee, ortada denizci bir kızım var. Yukarıda hafif vandalizmi anlatan bir sprey boyam var. Ee, kaykaydan çok düşülür, çok kalkılır, biraz can acır vesaire. Şovlu hareketler için bir tane boom efektim var. Burada bir tane avuçum var. Onun dışında kaykay mottosunu anlatan skate or die yazısıyla. Kalan boşlukları da artık tamamen doğaçlama, boya damlaları, fırça izleri ve şu e, old school güllerle süslemeyi düşünüyorum. Belki yanlara biraz daha güller girerim. Ama şurayı bir kaydırıp kurtarabildiğimde sonuç güzel olacak. Boyamaya geçebilirim artık. Boyama hazır. Önce kızdan başlayacağım. Kızı detaylı bir şekilde renklendireceğim. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Görüşürüz o zaman.
Bıraktım bu işleri. Çok yoruldum. Kısa bir ara vereceğim. Gideceğim bu arada akşam yemeğimizi hazırlayacağım. Çünkü akşam oldu, ben hala bitiremedim. Yemeği hazırlayayım, yemeği yiyelim, sonra devam edelim gücüm yettiğince. Bakacağız artık. Yarın mı yoksa bugün mü biter ben de bilmiyorum. Yemekler yendi, ortalık toplandı, rehavet çöktü. O zaman çalışmaya devam edebiliriz. Ben orta kısımdan başladım. Tam board'un ortasında bir kadın figürüm var, denizci bir kadın. Oradan başladım. Altında yazılar ve birkaç figürler daha var. Ee, altta işim henüz bitmedi. Ondan sonra board'un üst tarafına gideceğim. Ama şimdi sizinle board'un alt tarafından devam edeceğiz. Hadi bakalım. Kaykayı bitirdim. Saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Tam dört korku filmi sürdü. Bir tanesi Shining'ti. Yani nispeten uzun. Tamam oğlum. Onun da çişi geldi. Tamam oğlum, çıkacağız. Şimdi bunu verniklemek için otoparka gideceğiz. Evin içinde vernikleyemiyorum. Hem evi kokutmak istemiyorum. Zehirlenmeyelim durduk yere. Bunu vernikleyeceğiz. Sonra eve geleceğiz. Emre'cim bana montajında yardımcı olacak. Tekerleklerini monte edeceğiz ve kaykayımız tamamlanmış olacak. O zaman hadi otoparka gidelim.
Ne olurdu zemin katta aşağıda yapsaydık bunu. <laughs> Oğlum üşüdüm. Üşüdüm. Gocuk giymedim ya, gocuk. <laughs> Islak ya şimdi bu, eve nasıl götüreceğim? <laughs> Tutup.
Altından tut ya.
Üstüne kar yağacak. Çok soğuk. Galiba ciğerlerime vernik çektim ya.
Kafa önemli hocam.
Gafa. Ga.
Anahtar nerede anahtar?
Cebimde, koltuğun altında kalık. Evet kal. Enektarlar koltuğun altında kalık. Sen monte edeceğim biliyorsun değil mi?
Hayırlısı, bakacağız o işlere.
Tekerleri. Şantaj, montaj. Sonra finito.
Montaj. Bizim işimiz. Bu işlerin ustasıyım. Aslanım bitti. Hadi bakalım.
Ellerine sağlık.
Hadi lan. Sıra sende şimdi.
Tekrar merhaba. Ortalığı toparladım. Bu vernik kargaşasından sonra bir güzel toparlandım. Çünkü artık saatlerimiz sabaha karşı olmak üzere. Ee, kaykayım tamamlandı. Siz bunu zaten finalde göreceksiniz. Öncesi sonrası olarak. Benim içime çok sindi. Ben çok beğendim. Daha önce hiç kaykay boyamış, boyamamıştım. Yani çok keyifliymiş ahşaba çalışmak. Ee, ayakkabı prosedürüyle tamamen farklı. Öncesinde bir işlem gerekmiyor. Aslında ince bir zımpara gerekiyor sadece. Ee, onun dışında kurşun kaleminiz, akrilik boyanız varsa ve verniğiniz varsa yapılmayacak iş değil. Çok keyifli. O yüzden buradan kaykaycılara vesaire tavsiye ederim. Yani bunu yapabilirsiniz evde. Siz de izlerken videodan keyif aldıysanız videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ya yorumlarda birazcık konuşalım, tartışalım, eleştirel bakın.
Neyse siz yine de çok şey yapmayın ama videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.